Son Mühür ekranlarından günaydın. Sıcak Bakış programıyla sizlerle birlikteyiz. Hafta içi her gün olduğu gibi buluşmaya devam ediyoruz. Günü gündemi değerlendiriyoruz değerli konuklarımızla birlikte ve yine her cuma olduğu gibi hem ülkede hem sınırlarımızın dışında, özellikle de yerelde elbette ki bölgemizdeki ve İzmir'deki konuşulan başlıkları da ve tartışılan konuları da elbette ki değerlendirmeye çalışıyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebileceğinizi hatırlatmak isteriz. Sizlerin yorumları bizler için oldukça önemli. Her cuma olduğu gibi gazeteci Ercan Pala ile bağlantı sağlayacağız. Yine bugün uzaktan gündemi değerlendireceğiz. Hem İzmir'e dair konuşacağımız önemli başlıklar var. Yaşanan sıcak gelişmeler var. Sınırlarımızın dışında da keza aynı şekilde suikastler ve savaş gündemi ağırlıklı olarak konuşulurken içeride hem yerel yönetimler hem ekonomiyle ilgili de önemli başlıklar konuşulmaya ve tartışılmaya devam ediyor. Bunların hepsini detaylandırmaya çalışacağız. Gazeteci Ercan Pala bizimle birlikte bizi bekliyor. Merhaba, hoş geldiniz diyelim öncelikle. Günaydın.
Merhaba, günaydın.
Şimdi gündeme dair konuşacağımız birçok başlık var ama sınırlarımızın dışından başlayalım. Zira önemli bir konu. Hamas'ın siyasi lideri Haniye Tahran'da bir suikast sonucu öldürüldü. Zaten gergin olan bölgede tansiyon aslında daha da yükseldi diyebiliriz. Yine geçtiğimiz aylarda bir helikopter kazasıyla reisi ölmüştü. İran'ın üzerinde herhalde kara bulutlar dolaşıyor şu son zamanlarda. Tabii Haniye'nin orada öldürülmesi birçok soruyu da yine beraberinde getirdi. Bu suikastin korunamadı mı yoksa korunmadı mı? Ya da bir savaşın fitilinin ateşlenmesine neden olur mu? Yaşanan bu gelişmeler İran'ı da acaba bir savaşın içine mi çekmek niyetiyle yapıldı? Birçok soru bizleri bekliyor. Elbette ki bu olayın yansımaları ne olacak? Çünkü zaman zaman işte sert açıklamalar da geliyor. İsrail'e özellikle İran'dan sert açıklamalar geliyor. Bizi nereye götürür bu olay? Siz nasıl yorumluyorsunuz yaşananları?
Ya öncelikle tabii ki hayatını kaybeden Haniye'ye Allah taksiratını affetsin. Ya bu olay tabii birçok yönlü. Yani İsrail bu ve buna benzer eylemleri ya da buna benzer suikastleri yeni yapmıyor. Yani onlarca yıldır her yerde, hemen hemen her yerde bu ve buna benzer, yani kendi politikasına ya da kendi işte yayılmacı politikasına uymayan ya da buna karşı yapan ya da onunla savaşan herkese karşı bu ve buna benzer eylemleri yapıyor. Şimdi tabii ki bu kadar üst düzey, yani aynı anda zannediyorum Beyrut tarafında da bir şey vardı, suikast vardı. Orada da işte askeri bir üst yetkilinin öldüğü söyleniyor. Ve hemen hemen ondan böyle birkaç saat sonra da İran'da aynı işi yaptı. Şimdi İran'ın koruyup koruyamadığı konusu tabii ki muamma, yani bir soru işareti. Öncelikle bu tür suikastlar yereldeki bilgiler gelmeden, yerelde yani bir şekilde oradaki işte artık ajan mı dersiniz ya da ne bileyim muhalif taraftan mı acaba yardım eden oldu ama bir şekilde sahadan bilgi gelmesi lazım. Kişinin nerede olduğu, nereye gittiği, girip girmediği işte mesela en azından eve. Ha şimdi artık tabii teknoloji de gelişti. Yani bunu işte 10.000 metre yükseklikteki herhangi bir İHA'dan veya şeyden de takip edebilirsiniz. Ama tabii ki doğrulamak yani çünkü füze atacaksınız ve orada artık eylem yapacaksınız. Birilerini öldüreceksiniz. Eğer başarırsanız suikast yapmış olursunuz ama başaramazsanız saldırmış olursunuz. Yani o ülkeye füze atmış olursunuz, saldırmış olursunuz. Bu ikisi arasında ince bir çizgi olduğu için mutlaka sağdan da size bilgi aktarılması lazım. Tabii ki İran'ın bu konuda bir zafiyeti olduğu kesin. Yani bir şekilde İran İsrail'e en işte diyelim düşman ülke olmasına rağmen demek ki hala onun toprakları içerisinde de İsrail cirit atabiliyor. Bu işte İran'ın güvenlik zafiyeti. Sonuç ne olurdu? Sonuç değişmezdi. Yapamasaydı başka yerde yapardı ama İran'da yapması tabii ki bir meydan okuma aynı zamanda. Çünkü İran zaten şu andaki mevcutta İsrail'in işte Filistin'e yaptığı saldırılara karşı işte onun şeyinde olan Hizbullah ve diğer elemanlarla sürekli İsrail'e karşı bir savaş yürütüyor arka planda. Bunun İran'a aynı zamanda İran'a bir gözdağı, aynı zamanda İran'ı belki de sahaya daha fazla çekmek ve işte sonucunda daha bölgesel geniş bir savaş hali ilan etmek gibi bir şey. Yani suikast sadece bir kişinin öldürülmesinden çok o suikastın yaratacağı dalgaların nereye, hangi kıyıya nasıl vuracağı çok daha önemli. Ben hani ilk etapta çok topyekün bir savaş hali olacağını düşünmüyorum. Ama ve lakin baktığınızda Amerika İsrail'in arkasında durduğu sürece Amerika'nın kendi hem İsrail çıkarları hem kendi çıkarları doğrultusunda İran'a zaten İran'ı bir şekilde güçsüzleştirmek, bir şekilde İran'ı işte Suriye, Irak gibi bölebilmek ya da ne bileyim İran'daki rejimi değiştirebilmek adına zaten herhalde 20-30 yıldır uğraşıyor.
Ve bunu tabii ki yani böyle yapamadı, bir sürü şey denedi, yapamadı. Bir savaş da yapabilir mi? Bu da bir seçenek. Yani burada savaşın bölgesel olarak yayılıp yayılmayacağını esasında biraz da Amerika'nın ne yapmak istediğine bağlı. Yani Amerika bu sürecin sonunda orada böyle İran'ın da dahil olduğu bir savaş mı istiyor? Bu arada şey var, öbür tarafta Lübnan aşağıda aynı şekilde biz şu anda İsrail'le hatta Lübnanlılar bir savaş istemiyoruz falan dedi ama fark etmiyor. İsrail zaten o da işte 30-40 yıldır Lübnan'la her türlü savaşıyor esasında. Yani özellikle Golan Tepeleri var, şey var, Suriye ile arasındaki olanlar var. Yani şimdi Suriye, Irak artık İsrail için sorun değil. Yani halledildi. Daha önce İsrail için İsrail'in en büyük şeyi İran'dan daha büyük olan Irak vardı. Saddam Hüseyin çünkü direkt İsrail'e saldırıyordu, her türlü şey yapıyordu. Irak halledildi. Suriye vardı. Suriye halledildi. Bölündü, parçalandı. Şimdi güçsüz bir hale getirildi. Şimdi bölgede İsrail'e karşı olan ya da İsrail'e karşı duran ya da İsrail'e karşı arka planda da olsa savaşan İran var. Ya da Şia inancı var. Yani bir de dinle ilgili bir şey var o bölgede. Şia inancına sahip unsurlar var. Şimdi bütün bunlara baktığınızda İran'ın da bir şekilde güçsüzleştirilmesi ya da bir şekilde bu sahada etkisiz hale getirilmesi gerekiyor. Bunun için de bu ve buna benzer eylemler de veya suikastlar da devam eder. İşte bunu İran'da yapmak, İran'a bir gözdağı vermek aynı zamanda. Yani ben senin evinde istediğim zaman istediğim kişiyi öldürebilirim mesajı da veriliyor. Yani hatta siz yani diyelim oradaki üst yönetim ya da liderleri diyelim. Hatta işte geçen aylarda vefat etti bir helikopter kazasında. Orada bile soru işareti vardı. Acaba kaza mı, suikast mı? Kaza mı, suikast mı? Tam anlamıyla kaza dendi ama tam anlamıyla da %100 denmedi. İşte bir sürü şey, işte parçalar değişmemiş, eskiymiş, şuymuş, buymuşa getirildi. Yani ilk ya çok yakın zamanda beklemiyorum. Ama ve lakin bu suikast şu anda bölgedeki ateşi biraz daha yükseltecek. İşte hem İsrail hem İsrail'e karşı olan unsurlar daha fazla hareket edecek falan biraz daha. Ama İsrail'in bir şekilde bölgesi bu şu anda Filistin'e yürüttüğü öyle diyelim savaş değil çünkü bu, yani bir şekilde soykırım, Filistin'e karşı yürüttüğü soykırımı bir savaş haline dönüştürmeye ve böyle kendine haklı bir gerekçe üretmeye çalışıyor. Aynı zamanda da zaten çok uzun vadeli öyle diyelim plan veya emellerinde zaten işte Suriye'nin, İran, hatta işte İran'ın bir kısmının, hatta bizim ülkemizin bir kısmının dahil olduğu bir işte kutsal topraklar hayali var İsrail'in. Bu tabii ki kısa sürede olacak bir şey değil ama bu ve buna buraya doğru bir gidiş, buraya doğru bir şekilde yöneliş var. Onun için yani Türkiye'nin de bu konuda daha dikkatli olması gerekiyor. Çünkü eğer İran, öyle diyelim, İran düşerse sıra Türkiye'ye gelir. Çünkü İran bir Irak ya da Suriye kadar kolay halledilecek bir ülke değil. Yani birçok nedenden dolayı işte Şia olmaları, yani dini, ondan sonra kendi içinde bir şekilde hala iş şeye gelince, ülkeyi savunmaya ya da iş savaşa gelince hala birleşebilen bir halkı var. Doğal olarak ne Irak ne Suriye gibi değil. Yani binlerce yıllık bir askeri geçmişi var. Ülke kuran, yani sonuçta Perslerden geliyor. Ülke kuran, yani biz nasıl diyoruz ya kendimiz için, işte 16 tane devlet kurduk. Hiçbir zaman şey yapmadık, boyun eğmedik, hep özgürdük falan. Yani genelde İran'ın da böyle bir tarihi geçmişi var. Yani savaşçı bir ülke, savaşçı bir gelenekten geliyor. İşin içinde bir de tabii din faktörü var. Yani işte Sunni veya diğer şeyleri değil, Şia. Doğal olarak bu ve buna benzer nedenlerden dolayı ve İran güçlü bir ülke. Yani yaklaşık 20 yıldır ambargo var. 20 yıldır bir şekilde bu ambargoya rağmen hala ayakta durabiliyor. Hala bir şekilde güçlü bir şekilde devam edebiliyor. İşte tüm bunlara baktığınızda yani İran kolay lokma değil ama tabii ki şimdi işte İsrail arkasına Amerika'yı, İngiltere'yi, orayı burayı bilmem ne alırsa tabii ki zor ama şu da var, artık Amerika'da eskisi gibi dünyanın kovboyluğunu yapamıyor. Yani eskiden sadece karşısında bir Rusya vardı. Bir şekilde Rusya'yı hallettiği zaman ya da Rusya'yı geri planda bıraktığı zaman istediği gibi davranabiliyordu. Ama ve lakin şimdi öyle değil. Şimdi Çin faktörü var. Yani Çin eğer buradaki İran'la ilişkileri fena değil, yani Amerika'ya göre ya daha iyi ilişkileri var, Rusya'yla da daha iyi ilişkileri var. Yani Çin burada açık açığa bir taraf olur da İran tarafına destekler falansa o zaman işte 3. Dünya Savaşı denen şeye de gider bu.
O kadar da büyüyebilir. Şimdi bir taraftan Türkiye'de bir günlük
Ya büyür tabii, yani kısa zamanlı değil tabii bütün bunlar. Yani böyle bir süreç ama bu süreç şey gibidir. Yani bu İsrail'de, yani daha doğrusu Orta Doğu'da hiç bir şekilde kan, ateş, savaş bitiyor mu? Ya bitmiyor. Yani işte biraz duruluyor, 2 yıl, 3 yıl sonra bir şey oluyor. Yok Golan Tepeleri oluyor, yok başka bir şey oluyor, yok oraya füze atıyor, o ona saldırıyor. Böyle ateş devamlı bir şekilde hararetini sürdürüyor. İşte bir gün bu yangına dönüşecek ama ne zaman dönüşecek? İşte bu bir şekilde suikastlarla, onunla, bununla, şeyle o yollar döşeniyor. Yani ne zaman, çünkü savaşlar genelde olmaması istenir falan ama hep herkes de hazırlık bir şekilde hazırlanır. Bir de ne zaman, yani düşün şimdi ya İkinci Dünya Savaşı'nın çıkması da bir suikast sonucudur. Yani İkinci Dünya Savaşı işte şimdi tam adını hatırlamıyorum ama bir şeyde Avrupa'da bir şeyin öldürülmesiyle, prensin kralın öldürülmesinin sonucunda veya Birinci Dünya Savaşı'nın tam şimdi onu, yani bir şekilde bir şey bunu fitili ateşler, daha doğrusu yangına benzini döker ve bir anda bir bakarsınız baştasınız. Yani ha belki eskisi kadar şey değil. Şimdi artık insan karşı karşıya gelip savaşmıyorlar. İşte füze atıyorlar, şey yapıyorlar bilmem ne. Ama ve lakin işte yani İran'la İsrail arasında olası bir savaşa zaten Amerika direkt müdahale edecek ya da direkt zaten olacaktır. O olduğu zaman da işte Rusya'nın ve Çin'in nasıl davranacağı da, Rusya şu anda kendiyle ilgili bir sorunu var. Yani Ukrayna'da savaşıyor. Askeri açıdan o kadar destek olamayabilir. Ama ve lakin Çin burada devreye girecek. Eğer Çin İran tarafını tutarsa da işte o zaman gerçekten bir 3. Dünya Savaşı'na doğru gideriz.
Şimdi Türkiye'de bir günlük